Şu Bankalar Birliği ile ilgili birazcık konuşalım. Bu ara bu dönem tamamen bütün spekülasyonlar, bütün haberler bunun çerçevesinde geçiyor. İşte Trabzonspor bundan çıktı, Galatasaray daha yeni bundan çıktı. Özellikle Galatasaray'ın çıkmasından sonra işte bütün, ben de Fenerbahçeliyim, bütün Fenerbahçeliler işte Bankalar Birliği'nde varken Galatasaray Osimhen'i aldıysa şimdi neler neler yapar gibi bir algı var. Sanırım bu Bankalar Birliği'nin genel bu durumu çok anlaşılamadı mı, algılanamadı mı? Yani bunun üzerine çok konuşuluyor ama bunun üzerine hiçbir bilgi yok. Ben de bir bu arada hani ekonomi okuyan bir insan değilim. Muhasebeyle alakam yok. Sadece bir ekonomi 101 dersi almıştım. Onun dışında hani kendi araştırmalarım ama hani kabaca böyle bir açıklama gerekirse. Şimdi bizim kulüplerimiz genel olarak çok borçlanan kulüpler. Bütün kulüplerimiz böyle. Zaten Anadolu kulüpleri zaten çoğunlukla batıyor ya da transfer cezası alıyor. 3 büyüklerde, 4 büyüklerde aslında batması gerekirken batırılmıyor. Bir şekilde bunlar batmasın diye bir çaba içinde. Bütün bizim yürütme, idari erkimiz, herkes böyle bir olup, ya aslında biz bütün ülkecek bir olup bu dört büyük kulübümüz batmasın diye çabalıyoruz. Bankalar Birliği de aslında bununla ilgili bir anlaşmaydı. Bankalar da öyle biz gönlümüzce kopup hani bankaların içinde de ekonomik okuryazarlığı olmayan insanlar yok ki. Yani böyle bizim kulüp başkanları gidiyor. Biz borçlarımızı euroya çevirelim. Ay, biz borçlarımızı Türk lirasına çevirelim. Daha az para ödeyelim. Banka tamam o zaman evet çok iyi olur gibi demiyor yani. Bunların tabii ki de bir olanı var. Bizim kulüplerimiz borçlarını ödeyemediği için 9 yıllık bir yapılanmaya gidildi. Bu yapılanmada da şöyle söylenirdi aslında, şu anda da Türkiye'de çok fazla bu kredilerde falan görürsünüz. İşte şimdi ödeme, bir yıl sonra öde, bir yıl sonra şu kadar faizle öde falan gibi. Bizim de 2 yıl ödemesizdi. O yüzden kulüplerimiz 2 yıl boyunca birazcık nefes aldılar, birazcık daha rahatladılar. O süreçte aslında birazcık kendilerini yapılandırabildiler, birazcık daha döndürebildiler. Aslında Konkordoto'ya çok benzer bir yapı olduğunu söyleyebiliriz. Borçlar Euro'dan Türk lirasına çevriliyordu ama tabii ki de bu babaların hayrına yapılmıyordu. Burada uygulanacak, o paraya uygulanacak faiz ona göre belirleniyordu. Burada aslında olayı değiştiren, olayı tamamen bir yapılandırma hamlesinden çıkarıp bir kâra döndüren, yani o borçların erimesine sebebiyet olan olay aslında Galatasaray'ın bu olaya girmesiyle başladı. Galatasaray çünkü 3 büyük kulübümüzden daha değişik bir anlaşma yaptı ve o gecelik faiz oranına göre daha farklı bir faiz oranına göre yaptı bu anlaşmayı. Ve bu anlaşmayı yaptıktan sonra da Merkez Bankası değişti. Birdenbire faizler çok düşük tutulmaya başlandı. Öyle olunca işte bu Çinleşme politikası, euro, dolar hepsi arşa çıktı. Euro dolar %60, %70 arşa çıkarken faiz %20'lerde, %10'lardaydı. O yüzden o borçlar gitgide eridi.
Herkes çok memnun bundan. Başkanlar işte biz bunları Türk lirasına çevirdik. Borçları Türk lirası yaptığımız için çok avantajlıyız. Şu bu bunlar döndü. Ya aslında Türkiye'nin bu yani politik bir olayından kaynaklı olarak dönen bir olaydı. Aslında bu böyle bir ekonomik bir başarı falan da değildi. Galatasaray bunu yaptı. Galatasaray yapıyorsanız bize de yapın dendi. Sonra bu bir şekilde döndü dolaştı. Böyle bir şey oldu ve bankalar bundan mesela zarar etti. Kulüplerimiz borçlarını kapattı. Ha bu arada bankalar mesela taraftar olarak siz şey diyebilirsiniz. Bankalar zarar etsin ya benim kulübüm şey olsun. Tabii ki banka zarar etsin, umurumda değil. Ama o bankalar da sonuçta günün sonunda çoğu o banka yarı kamu kuruluşu olduğu için ve hatta kamu kuruluşu da olmasa bile dünyanın her yerinde geçerlidir bu. Amerikan büyük çöküşlerinde de geçerlidir. Bankaların batması istenmez. Çünkü banka batarsa, herhangi bir banka batarsa bu aslında ucu hepimize dokunur. Çok katastrofik sonuçlar oluşturur. O yüzden aslında devletler de, idare erkleri de bankalar batmasın diye özel önlemler alır. Yani bu günün sonunda aslında bu kuyruğu yani gene aslında bizden çıkıyor. Yani kulüplerimizin borçları bankaya zarar ettirince yani kulüplerimizin zararı bankaya gidiyor, bankanın zararı da bize geliyor gibi bir sonuç oluşuyor aslında bu denklemlerde. Ama bunları geçtik. Her şey çok güzeldi aslında kulüplerimiz için. Çünkü euro, dolar falan çok yükseliyor. Tamam, bizim borçlarımız artık Türk lirasında. Borçlar yükselmiyor, hatta daha da düşüyor. Faiz oranı zaten çok düşük. O yüzden aslında durduğun yerde o borç eriyor. Sen aslında ekstra bir kendine bir şey katmasan da, değer katmasan da senin durduğun yerde o borcun azalıyor, azalıyor, azalıyor. Zaten bunu birçoğumuz o dönemde hani kendi hayatımızda da şey yaptık. Herkes böyle sürede taksitle bir şeyler alıyordu. Ne oluyordu? Almaya başlıyordu. Üçüncü ayda, dördüncü ayda o taksit artık çok komik bir meblağ gelmeye başlıyordu. Artık yani o taksit çok komik oluyordu. Yani artık aldığınızda zaman geçtikçe bedavalaşıyor diyorum. O yüzden işte herkes 24 ay taksit, şu taksit, bu taksit bunlara başladı. O dönem zaten hani kulüplerimizin yaptığı hani big brain'lik bir durum değildi. Aslında bütün halk da yapıyordu. Ya çünkü o zamanki ülkenin politikası bundan yanaydı. Tamamen faizleri düşürelim, euro dolar fırlasın ama işte borçlarımız böyle erisin erisin erisin. Bunun yapılanmasıydı. İş gücü işte çok düşmüştü. Şu bu falan filan. Bunlar da işte Çinleşme politikası. İşte ben politikacı değilim ya da bir ekonomist değilim ama bunlar hani genel kültürden hani bildiğim, o yüzden çok da laf kesme de gereklilik yok. Zaten bu dediğim ekonomi bilgileri falan da ben zaten muhasebeci değilim. Bu arada da videolarda da bana da arada gelmeye başladı böyle işte. Sen muhasebeci misin, işte transferin fiyatına şey yapıyorsun. Muhasebeci olsam kalp krizi geçiririm yüksek ihtimal yani. Muhasebeci olsa hiç bu kadar rahat konuşmaz çünkü baktığında şey olarak çok komik. Şimdi ilk bizim kulüplerimiz batma seviyesine geldi. Biz bunları batırmamak için bir Bankalar Birliği Sözleşmesi yapıldı. O dönemden şu anda daha çok borç var.
Yani sen o dönem bu borçları yapılandırmak için, bitirmek için aslında çok büyük fırsatların vardı. Kullanmadın. Yani bu. Şu anda da Bankalar Birliği'nden çıkıyorsun. Bunda tabii çıkıyorsun dediğin ekstra aslında bir gelirinden atıyorsun buraya. O gelirinden önden bir ödeme yapıyorsun. Aslında bir harcama çıkıyor senden. Ama bu harcama çıkınca sen gelirlerinden uzun vadede elde etmeye başlıyorsun da ama senin uzun vadede gene zaten çok büyük bir borcun var. Yani bundan aslında bir 3-4 yıl sonra biz gene böyle bir Bankalar Birliği tarzı bir anlaşmaya gireceğiz. Çok net. Çok net bir şey. Yani bunu Serdar Ali Çelikler dese bu adam her şeyi biliyor diyeceksiniz yüksek ihtimal ama bu çok net çünkü kulüplerimizin şu anda da borcu var. Bu kapandı ve hatta çok daha yakın zamanda bile girilebilir. Çünkü sadece şu anda anlaşma tamamen ibresi değişti ve kulüplerimiz bundan çok fazla yarar devşirirken şu anda yarar devşirmemeye başladı. Ama zaten böyle bir anlaşma kulüp bundan o kadar da yarar devşirsin, durduğu yerde borçları erisin diye yapılan bir anlaşma değildi işte. Kulüplerimiz 2 yıl boyunca gelirlerini, giderlerini dengelesinler. Ondan sonra o borçları yapılandırarak ödesinler. O yapılandırarak öderken de birazcık daha cazip fırsatlarla ama tabii bankayı da çok da zarara sokmayacak şeylerleydi. Ve sonra birdenbire işte faizler çok düşük kalınca, euro dolar fırlayınca bu bankaları zarar ettirecek bir seviyedeydi. Kulüp başkanları da aa işte çok iyi yaptık, işte Türk lirasına çevirdik, bu yüzden kar ettik falan filana başladı. Ama yani aslında bu konjüktürel bir durumdu. Yani orada Ali değil, Mehmet değil, Ayşe olsa da aynı şey olacaktı. Bu buna dönecekti yani. Hani öyle çok da büyük böyle big brain, ekonomi bilgisi falan bir olayı değildi yani. Şimdi bütün kulüplerimiz teker teker çıkmaya çalışıyor. Galatasaray çıktı işte. Fenerbahçe de çıkar burada yüksek ihtimal. O da çıkacaktır. Yani zaten bu işte hisse arttırımları şunlar bunlar zaten bundan kaynaklı olarak. Ama çıkacaklar yani bundan bir yıl sonra 2 yıl sonra yeniden böyle bir anlaşma yapılacak. Çünkü yapılmamasının bir yani ihtimal yok. Çünkü şu anki harcamalar katastrofobik seviyede çok arttı. Yani bundan işte 4 yıl önceki 5 yıl önceki ilk bu Bankalar Birliği Anlaşması'nın yapıldığı zamankine göre çok daha fazla borç var ve yani maaşlar da bonservisler de katlanarak artıyor. Beşiktaş bile 30 milyonu Orkun Kökçü'yü aldı. Fenerbahçe'nin Jhon Duran'a verdiği maaş, Asensio'ya, Skriniar'a, Osimhen'e verilen maaş, Sané'ye verilen maaş, bunlar yani akıl sır erdirecek şeyler değil ve bunlar yapılıyor ve yapılmaya devam da ediliyor. Mesela evet dönem dönem Süper Lig'de böyle yapılanmalar olmuştu. İşte Nani gelmişti, Van Persie gelmişti, işte Sneijder, Drogba falan bunlar olmuştu ama bak o dönemlerde unutmamamız gereken bir şey var mesela. Drogba vardı, Sneijder vardı, işte Burak vardı falan ama takımın birazcık da altlara gittiğinde bazı yerlerde hissediyordun yani bir eksiklikleri olan yerler vardı. Birazcık daha maaşın düşük olduğu yerler vardı. Van Persie vardı, Nani vardı ki onların maaşları da bu seviyelerde değildi. Yani mesela atıyorum şu anda bundan 2 yıl önce Dzeko ve Tadic takımın en fazla maaş alan oyuncusuydu. Şu anda o maaş seviyesi Fenerbahçe'nin normal bir ilk 11 maaş seviyesine geldi. İşte Jhon Duran'lar, Asensio'lar, Livakovic'ler bunlar falan deyince artık bu Livakovic gerçi o kadar değil. Livakovic zaten o Paketle birlikte gelmişti. Ama işte Asensio'lar, Skriniar'lar, Duran'lar, Talisca'lar, Archie Brown'un hadi birazcık daha hani iyimserdi ama oraya gelecek yeni bir kanat oyuncusu, işte Gössantlar konuşulan, Bissouma konuşulanlar mesela, Amrabat bile yani kendi seviyesi için hani ilk 11'i kesin olmayan bir oyuncu için çok yüksek maaşlar alıyorlar. Yani bu konuşulan isimler, bu şeyler yani artık o Dzeko, Tadic mesela yıldız oyuncu, takımın yıldızı, hani kaptanları, en yüksek alanları yani o dönemi, yani bundan 2 yıl öncesinin en yüksek maaşı şu anda bir ortalama bir ilk 11 maaşına geldi. Yani seviyeler de çok arttı. Beşiktaş'ta da bu geçerli. Rafa Silva'lar, işte Joao Mario'lar, Orkun Kökçüler yani çok yükseldi bu seviye. Ve yani bundan 4-5 yıl önce bu kadar sıkıntı yaşayıp bu kadar batmamaları için bu kadar çaba sarf edilen bir ortamda yani euro dolar tamam artık belli bir seviyede kaldı. Evet, faizler yükseldiği için bu seviyelerde kalıyor ama yani borçlanıyorsun. Borçlanma devam ediyor ve bunun bir geliri yok. Zaten hani normalde kulüplerin en büyük geliri reklam gelirleridir. Bizden yani yayın gelirleridir. Bizde öyle bir gelir de yok. Yani anlam verilemeyen bir nokta var ve yani bu Bankalar Birliği şu anda evet böyle bir şeytan şeytan işte bundan çıkalım, bu illetten kurtulalım. Bu illet sizi kurtaran şeydi aslında bir noktada. Ki size böyle bir yarar sağlamak gibi bir zorunluluğu yokken çok büyük yarar sağladı. Şimdi çık, evet çıkabilirsin. Şu anda belki bu yapıyı bulmuşsundur. Ki bulmadılar işte, ekstra bir yerlerden gelir üreterek çıkılıyor şu anda. Aslında normal şartlarda yani o kadar harika şey denk geldi ki yani artık şansa mı denk geldi, konjüktürden mi denk geldi? Hani borçların zaten durduğun yerde eridi. Sen bazı doğru hamleler yapsaydın o borçları zaten doğal bir şekilde kapatabilirdin ama şu anda yapay bir şekilde kapatıyorsun o borçları. Ve o yapay bir şekilde kapattığın borçlar bir yıl sonra, 2 yıl sonra gene böyle bir yerlerden çıkacak. Yani Şampiyonlar Ligi'nde şu anda sadece işte 50 milyon almak kurtarmayacak. Çünkü yani harcamalar çok daha farklı, çok daha fazla. Bilmem yani ama şeye çok eminim. Yani bunu da kaydedebilirsiniz. Sonra bana hatırlatırsınız. Bundan bir iki yıl sonra yeniden böyle bir Bankalar Birliği gibi bir anlaşma seslenilecek, edilecek. İşte şu girdi, bu girdi falan. Bunlar duyulacak. Çünkü duyulmama şansı yok. Çünkü bu harcamalar hiç mantıklı harcamalar değil. Bu harcamalar bir geleceği olan harcamalar da değil maalesef.